Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte 1000 abone olmamızın şerefine böyle bir video çekim dedim. Bu videoyu çekmemin amacını sorgulamayın çünkü ben de bilmiyorum. Hacı 1K olduk. Sevindim. Tamam. Aşağıdan abone olun, 2K olalım. Onda da böyle saçma sapan bir tane video çekerim herhalde. Aga baksana ya şunlara. Etrafımda güve gibi bir tane sinek beni rahatsız ediyor. Şimdi onu Arkadaşlar Hot. Lan. Sinek. Onu Işık düştü ama bu sineğin var ya, ışığımı düşürdü piç. Kamera açısını bir tık işe yaptım. Arkadaşlar bu arada yani aşağıdan abone olmayı unutmayın. Gerçekten 2K olmak istiyorum. <sighs> 2K olursak böyle bir tane daha video çekerim. Onun için takipte kalın. Sineğin var ya, bana soracaksınız. 1K olun. Kutlama yapmayacağım mamın. Bir tek video mu çekeceğiz, sadece bir tane video? Sormayın. Sormayın aga, size ne size ne. Şaka bir yana arkadaşlar, ben sadece video çekeceğim. Çünkü imkanım yok. Aşağıdan abone olun, imkanım olsun da para kazan. Para para. Para kırak para para. Senin beynini. Tamam arkadaşlar, bu da böyle saçma sapan bir tane videoydu. Amına koy. Ya öldürdüm arkadaşlar, onu duvarda öldürdüm. Tam böyle böyle saçma sapan bir videoydu. Eğer böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.